Beşiktaş'ın nabız yokladığı Noah Okafor yeni bir takım aramaya devam ediyor. Kış transfer döneminde hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'ın yoklama çektiği oyuncu A C Milan'dan Napoli'ye gitmeyi seçti. Antonio Conte'nin takımında sadece dört maçta forma giyebildi. Napoli bonservisini almadı. Napoli kulübü, üç Şubat'ta onu bir virgül beş milyon euroya kiraladı. yirmi üç virgül beş milyon euroluk satın alma bedelini kullanmadı. Okafor üç yıl daha sözleşmesi olan A C Milan'a döndü. Okafor, iki bin yirmi beş ila yirmi altı sezonuna Massimiliano Allegri'nin yeni A C Milan'ında başlayacak. Ancak giden oyuncu olarak yeri ayrıldı. Beşiktaş'ın önceliği değil, şu anda herhangi resmi bir teklif gelmedi. Beşiktaş izlemesini yaptı ancak bir teklif yapacak mı, şu an için beklemek gerektiği yönünde. Çünkü siyah beyazlılarda transfer politikası inen ve istenmeyen değil çıkan ve ivmesi yukarı doğru dönmüş oyuncuları transfer etmekle ilgili. S A I N T M A X, I M I N G I T S E Y D I Okafor, Napoli'ye transfer olmadan önce Ocak ayında R B Leipzig'e gidiyordu. Ancak daha sonra Alman kulübünün her şeyi kağıda dökme zamanı geldiğinde fikrini değiştirdi. Hatta iddiaya göre eğer Saint Maximin'in Napoli'ye transferi gerçekleşseydi, Fenerbahçe'de Okafor'a imza attıracaktı. iki bin yirmi üçte A C M I L A N A gitti Napoli, Saint Maximin'in alamayınca son dakika Okafor'u bitirdi. Beşiktaş'ın bir ilgisinden bahsediliyor. Ancak Fenerbahçe'nin net bir ilgisi olup olmadığına dair henüz net bir bilgi yok. Salzburg ile Avusturya'da geçirdiği mükemmel yılların ardından A C Milan, iki bin yirmi üç yazında on dört milyon euro artı bonuslarla İsviçreli oyuncuyu satın aldı.